Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün pikniğe geldik. Ailemizle. Dayım burada mangalı hallediyor.
Mangal sezonunu açtık.
Bizim başka şey, şey var mı?
Burada az önce köz yaptık
Ee, maşa var mı bizim başka maşa?
Başka bir şey yok.
patlıcanları.
Bunu şeye mi kullanıyoruz sadece?
Burada biberleri yapıyoruz.
Bunu ete kullanacağız.
Başka?
Burada da anneannem çay semaveri yaktık.
Gitsene şu şey mangalı diye orada kömürler var. Onları alalım.
Çay yapacağız.
Yanıyor.
Anneannem.
Şurada şurada.
Hoş geldiniz arkadaşlar kanalımıza.
Burada da oturuyoruz böyle. Köftemiz var. Burada yiyecek şeylerimiz var.
Benim oğlum da bana video çekermiş.
Burada yakacak şeylerimiz var. Böyle küp şeylerimiz var. Burada böyle yakacak şeylerimiz var.
Çok sarsma, çok sarsma. Böyle her tarafı göster böyle. Böyle burası İznik Gölü'nün kenarı. Her zaman geldiğimiz yer. Çok güzel bir piknik alanı. Bugün de pazar olduğu için her yer tıklım tıklım doluymuş. Çok kalabalık. Böyle. Şurası da İznik Gölü. Hadi şöyle git gölün kenarını birazcık şey yap.
Hı, tamam.
Biraz çek de gel gölün kenarını.
Tamam. Şimdi İznik Gölü'ne gidiyoruz. Bakalım. Çevremizi temiz tutalım. Şöyle. Burası da İznik Gölü. Her zaman geldiğimiz yer. Orhan Gazi piknik yaptığımız yer. Burada da böyle yakından görme yeri var böyle gölü. Her bazıları, bazı insanlar orada şey yapıyor. Daha yakın izliyorlar, oturuyorlar, keyif yapıyorlar. Böyle. Bizimkiler de orada. <laughs>
Tabii işte adam.
Burada da Yiğitan var.
Şimdi bir iş yapacak olanın dil dışarıda.
Yiğitan'ın ilk pikniği.
Evet. Burada semaver.
Şimdi biraz kapat. Sonradan yemek yerken yine çekeriz.
Evet arkadaşlar. Dayım yine köfteleri yapıyor bu sefer de.
Onu ben de kırmızı
Ters çevirdik.
Evet.
Burada da olmayanlar var. Semaverimiz de yanıyor burada. O közlenen biberleri de yengemle anneannem
Gene mi,
Çorap çıktı
soyuyor.
gene mi çekiyor?
gene ama. Çorap çıktı.
Evet.
Evet, patlıcan salatası yapacağız.
Çorap çıktı.
Şu, şu altta büyük şey var.
Şöyle. Böyle tabaklara, soframız da böyle.
Çorap çıktı. Ne yapacağız çorap? Çorap çıktı.
Mangalın yanında olmazsa olmaz patlıcan közlemesi.
Burada da Yiğitan var, Yiğitan.
Annem seni nasıl de giyindirmiş lan böyle şapkasını mapkasını giydirmiş kafaya ya.
Yiğitan.
Donmasın sen, üşümesin çocuk diye.
Yiğitan'ın ilk pikniği burada da.
He?
Ay çok sıcakmış.
Daha yeni olmaya başladı.
Benim ellerim yanıyor. Çok korkarım. Yanmadı.
Nasıl yediler?
Öyle.
Öyle derler. Elleri yandı mıydı? Kaynanasından çok korkuyor derler.
Yiğitan da burada. Hmm.
Yanmadı. Ben demek ki korkuyormuşumdu. Her ne kadar baban annemden korkmuyordu de, dese de demek ki korkuyormuşumdu.
Annemden korkacak ne vardı be? Annem ne yapardı sanıyorsun ya?
Ya ya annem hiçbir şey yapmaz.
Annem dünyanın en akıllı kadınıydı ya.
<laughs>
En akıllı kadınıydı annem. Ben annemin dediklerinden, söylediklerini şimdi şimdi şey yapıyorum
Böyle. Burada da
Eniştem
ben.
yakacak şeylerimiz var hala.
bizimkileri sevdi ya.
Burada da oturma halı serdik, böyle oturma şey, yeri var. Burada Yiğitan'ın oyuncağı. Şöyle. Böyle. Burada da oturuyoruz. Yiğitan da orada.
Kadın şey yani, akıllı kadın, mantıklı kadın. Ben onun söylediklerini şimdi ben dediklerini yapmış olsaydım
Bu köfteler yavaş yavaş bitiyor. Dayım yapıyor.
Tencereye geçsene. Ben onu hiç önemsemedim dediklerini.
Evet arkadaşlar.
Evet, etlerimiz pişti.
Etlerimiz pişti.
Sucuklarımız.
Şöyle.
Şöyle şimdi takdim ediyoruz.
Soframız böyle. Burada da böyle. Yiğitan'ın karnını doyuruyor yengem bu sefer. Yam yam yiyor Yiğitan.
Bana üç tane geldi.
Burada da servisleri yapıyor.
Bana üç tane geldi.
Burada gazozumuz var.
Herkese ikişer ikişer sucuk.
İkişer ikişer değil. Dört oldu bak.
Dört mü?
Elimle koyacağım be ama.
Dört. Böyle salçamız var.
Ha.
Köfteci Yusuf'tan etlerimizi aldık.
Beş tane tabak oldu mu?
Bakalım bunları ilk defa deneyeceğiz şişleri değil mi? Ha, bir tane şiş arttı.
Evet, ilk defa şişleri deneyeceğiz.
Tamam buradan yiyelim.
Kapatıyorum.
Yok, tabak var.
Köftelerimiz de
Oğlum içine içine sokma. Şöyle geriden çek, geriden.
şöyle. Bu köpekler de her kemik bulduğunda her kemiği yiyor.
Hı.
Bu şunu şeyle
Patlıcan salatamızı da göster Alper.
Şöyle.
Bak patlıcan salatası ben mangalda
Patlıcanlarımız nerede?
mangalda mangal olmadı, patlıcan salatası olmadı mı olmaz.
en çok sevdiğim burada.
Şöyle salatalarımız.
Olmazsa olmazlarından. Ay.
Patlıcan salatamız.
Alper çok acıkmış. <laughs> Güzel olmuş mu oğlum? Hadi bakalım, afiyet olsun. Buyurun beraber olsun arkadaşlar. Bekleriz buraya pikniğe herkesi.
Bana çatal kalmamış.
Yiğit Hanım'ın keyfi çok yerinde. Annesi de onu doyuruyor.
Çatallar vardı ya. Çatallar nereye gitti?
Sonra da semaver keyfi yapacağız inşallah. Evet, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Bay bay. Bugünkü kameramanım torunum Alper. <laughs>